Şahin Bey hoş geldiniz. Şirket olarak bizim en önemli ilkemiz dürüstlük.
Oh be! Valla ben de elli görüşmedir yalan söylemekten bıkmıştım artık. En güzeli dürüstlük. Ben de dürüstlüğe inanırım. Benim için pozisyon hiç fark etmez. Ben her türlü pozisyona açığım. Ben çakar geçerim. Size bir şey diyeyim mi? Ben stres altında bir sik yapamam. Zaten sabah evden çıkarken iki tek atar öyle çıkarım. Rahat olmam lazım benim. Önceki işimden neden ayrıldım? Patronun hanımıyla aramızda ufak bir münasebet oldu diyelim. Ama tek gecelik bir şeydi. Bu kadar abartılacak ne vardı anlamıyorum. Çaycı bile arkamızdan konuşmuş ya. Benim üzerime fazla gelmeyin. Mobbing yapıyorlar derim, dava ederim. Sürüm sürüm süründürürüm valla. Donunuza kadar alırım. Hiç affetmem. Maaş beklentim o kadar fazla değil ya. Mesela siz ne alıyorsanız onun iki tık fazlası. O zaman ben pazartesi işe başlıyorum. Yalnız salı günü yıllık izin kullanmam lazım iki hafta. Tayland'a gideceğiz. Üzerinize afiyet. Önceden yaptık rezervasyonu, iptal edemem. Ya sizin için de o yavşağın tekidir dediler ama bayağı siz bal gibi adammışsınız ya.